Yunan mitolojisinde yaradılış konusunda, yaratıcı tanrının evrene yerleşecek ilk ırkları oluşturmadan önce evreni nasıl şekillendirdiğini anlatan pek çok söylenti bulunur. Bu hikayeler, klasik mitolojinin çoğuna egemen olan ve Olimpos Dağı'nda oturduklarına inanılan tanrı ve tanrıçaların doğumlarına kadar gider. Başlangıçta kaos denilen geniş, karanlık bir ıssızlıktan başka bir şey yoktu. Bu boşluktan yaratıcı güç ortaya çıktı. Antik Yunanlıların çeşitli söylentilerinde bu güce farklı isimler verilmiştir. Bu, bazılarında yaratılış sürecini başlatan orpheon adındaki ilk yılanla birleşen eurynome adında bir tanrıça iken, diğerlerinde de toprak ana Gaia'dır. Başlangıçta kaos vardı. Hikayede her şeyin tanrıçası, eurynome boşluktan ortaya çıktıktan sonra, kaos üzerinde dans etmeye başlar. Kara ve denizlerin ortadan ayrılmasıyla beraber, dansıyla kuzey rüzgarlarını yaratır. Güvercin şekline bürünür ve suda kuluçkaya yatarak evren yumurtasını yumurtlar. Orpheon da bu yumurtanın etrafına dolanır. Zaman geçtikçe yılan Orpheon'un halkalarıyla ısınmaya başlayan yumurta sonunda çatlar. Böylece var olan her şey uranos, gaia, gökyüzü, dağlar, deniz ve tüm yıldızlarla gezegenler yumurtadan dışarı çıkar. Bütün bunlar doğduğunda eurynome ve orpheon Olimpos Dağı'na yerleşirler. Ancak yılan orpheon evrenin tek yaratıcısı olduğunu iddia eder ve tanrıça eurynome onu önce kovar, daha sonra da orpheon tek yaratıcı olduğu konusunda ısrar ettiği için onu sonsuza kadar yer altına sürgüne göndererek cezalandırır. İlk yılan orpheon ve tanrıça Eurynome'nin hikayesi günümüze ulaşan yaygın bir hikaye değildir. Bu hikaye o kadar eskidir ki ancak eski Yunan yazıtlarında bulunan parçalarda yer almaktadır. Bu yüzden de yaratılış üzerine anlatılan Yunan mitolojilerinde çok az rastlanır. En yaygın hikayeye göre ise ilk yaratıcı toprak ana gaia ve gökyüzü uranos birleşirler. Uranos onun yüzeyine hayat veren su gönderir. Bu birleşmeden göller, denizler ve dünyadaki ilk varlıklar meydana gelir. İlk olarak ellişer başları ve yüzer kolları olan yüz kollu devler ortaya çıkmıştır. Ardından üstün metal işleme yetenekleri olan tek gözlü canavarlar Kikloplar gelir. Bazı rivayetler Kiklopların güç ve becerilerinin Uranos'u rahatsız ettiğini, çünkü kendi gücünü elinden alacaklarını düşündüğünü iddia eder. Bu yüzden de uranos onları yer altına sürmüştür. Bir rivayete göre bunlar Tanrı Asklepios'a saldırmışlar. Bunun sonucunda Asklepios'un babası Apollo tarafından öldürülmüşlerdir. Hayaletlerinin hala Etna Yanardağı etrafındaki mağaralarda yaşadıklarına inanılır.
Şüphesiz Gaia ve Uranos tarafından meydana getirilen en önemli ırk Titanlardır. Bu devler dünyanın ilk hükümdarlarıdır ve dişileri Titaneslerle birleşerek aileler kurmuşlardır. Aralarında Hyperion'un çocukları güneş tanrısı Helios, şafak tanrısı Eos gibi en güçlü tanrı ve tanrıçalar bulunur. Ama aralarında en etkileyici olanları Titanların lideri Kronos'un, sonradan Olimpos'un tanrıları olacak çocuklarıdır. Antik Yunan mitolojisindeki en belirgin karakterler Olimpos'un tanrılarıdır. Uzun süren savaşların ardından tanrılar, evrenin kontrolünü rakipleri ve ataları olan Titanlardan alırlar. Titanomachia olarak da bilinen bu kozmik savaş, daha sonraki efsanelerde karşımıza çıkacak, aralarında kehanetler, kaybolan çocuklar ve intikamların da bulunduğu pek çok konuya sahiptir. Savaş sona erdiğinde Zeus tüm evrenin yüce hükümdarı olacak ve mağlup edilen Titanlar yer altına sürgün edilecekler. Kehanette bahsedilene göre Kronos, oğullarından biri tarafından öldürülecekti. Bu sebeple karısı Rhea'nın doğurduğu tüm çocuklarını yutuyordu. Doğan beş çocuğunu da bu şekilde yok ettikten sonra Rhea bir plan yaptı. Son doğan çocuğu Zeus'u sakladı ve büyütmesi için Girit'e göndererek keçilerin perisi Amalthea'ya emanet etti. Bu sırada Zeus'un yerine de kocasına yutması için kundağa sarılmış bir taş verdi. Zeus büyüdüğünde onu büyüten süt annesi Amalthea, Zeus'a gerçekte kim olduğunu açıklayarak ona babası Kronos'un doğan tüm kardeşlerini yuttuğunu anlattı. Duydukları karşısında öfkelenen Zeus, kardeşlerinin intikamını almak için bir plan yaptı. Planını Titanlardan Metis'e anlattığında, Metis ona hala kardeşlerini kurtarmanın bir yolu olduğunu söyledi. Zeus'a babası Kronos'un içtiği anda yuttuğu tüm çocuklarını kusmasını sağlayacak bir ilaç verdi. Zeus, Metis'in anlattığı gibi yaptı ve babasına ilacı içirdi. İlacı içen Kronos kustu ve kardeşleri Tanrı Poseidon ve Hades'i, tanrıçalar Hera, Hestia ve Demeter'i böyle kurtardı. Daha sonra Uranos'un yer altına sürdüğü tek gözlü devler, Kiklopları serbest bıraktı. Zeus'un liderliğinde tanrılar ve Kikloplar, Kronos'a savaş açtılar. Aralarındaki çatışma, her iki tarafın eşit güçte olmasından dolayı sonsuza dek devam edecekmiş gibi görünüyordu. Ancak Kikloplar metal işlemede ustaydılar ve sihirli silahlar yarattılar. Bunlar arasında gücüyle tüm gökyüzünü sarsmakla kalmayıp, aynı zamanda rakibini öldüren veya silahını yok eden Zeus için bir yıldırım, Poseidon için dünyayı sallayan, fırtınalar yaratan, depremler ve hatta bazen deniz tabanından yeni adalar koparan üç çatallı zıpkın trident ve Hades için kullandığında onu görünmez kılan ve düşmanlarına fark edilmeden onlara saldırmasını sağlayan bir miğfer de vardı. Bu silahlar Kronos'a karşı tanrılara üstünlük sağladı. Savaşın sonunda tanrılar evrenin hükümdarlığını ele geçirdiler ve titanlar Yüz kollu devler tarafından korunan, korkunç canavarların bulunduğu Tartarus'a hapsedildiler. Gaia çocuklarının Tartarus'a gönderilmesine çok öfkelendi ve diğer çocukları olan devleri getirerek tanrı ve tanrıçalara karşı Gigantomachia adı verilen savaşı başlattı. Tanrılar sonunda bu savaşın galibi oldular ve devler de volkanların altına gömüldüler. Ancak Gaia, tanrıların egemenliğini kabul etmedi ve Tayfon'u yarattı. Rüzgarlar tanrısı olan ve ateş üfleyen Tayfon'u yaratırken niyeti, tanrıları alt edecek kadar güçlü birini yaratmaktı. Tanrılar son bir kez daha Tayfon ile savaşa girdi. Bu mücadeleye girdiklerinde cesur Athena dışında tüm tanrılar Mısır'a kaçarak kılık değiştirdiler ve kendilerini gizlediler. Normalde cesur olan Zeus, saldırgan ve etkili biçimde silahlanmış olan koç kılığına girdi. Apollo, müzik tanrısı olarak, en tahmin edilemeyecek şeyi yaparak karga kılığına girdi. Av tanrıçası Artemis, kendisi gibi bir avcı olan kedi kılığına girdi. Ancak Zeus sonunda saklanmaktan vazgeçti ve canavarla savaşmak için ortaya çıktı. Zeus, bu savaşta çok başlı ve sayısız kollu Tayfon'u elindeki yıldırımla yaraladıysa da alt edemedi. Canavar ona devasa kayalar fırlatmaya devam etti. Zeus da yıldırım silahıyla aynı şekilde karşılık verdi ve canavarın gücünü zayıflattı. Çetin geçen bu savaşın sonunda Zeus, Tayfon'un zayıflığından faydalanarak onu Tartarus'a fırlattı. Artık tanrıların egemenliği güvendeydi. Hikayenin diğer versiyonlarında ise Tayfon'un kurtulduğu ve Olimpos Dağı'na çıktığı söylenir. Orada tanrılarla barış yapar ve ara sıra Tayfun adı verilen korkunç kasırgalar yaratır. Başka bazı mitlerde ise onun Etna yanardağına yerleştiği, ağzından lav ve duman püskürttüğü ileri sürülmektedir. Antik Yunan, birçok kültürden farklı olarak insanlığın yaratılışını tek bir hikayeye dayandırmaz. Eski Yunan metinleri, ölümlülerin yaratılmasına yönelik çeşitli girişimlerden bahseder. Bu denemelerden üçü, günümüz insan ırkının ortaya çıkmasından önce başarıya ulaşamamışlardı ve bu girişimlerden kimin sorumlu olduğu tam olarak belli değildi. Ancak ateşi kullanmak gibi önemli kültürel becerilerin öğrenilebilmesi, insanların dostu olarak tanınan Titan Prometheus'a atfedilir. İnsanlığı yaratmaya yönelik ilk girişim, Titanların evrene hakim olduğu bir dönemde, Kronos'un hükümdarlığı altında gerçekleşti. Bu girişimin sonucunda çalışmadan ve yaşlanmadan ideal bir hayat yaşayan ve hayatı uzun bir tatile benzeyen altın ırk ortaya çıktı. Bu dönem, insanların saldırıya uğrama korkusu olmadan, vahşi hayvanlarla iç içe yaşayabildikleri huzur dolu bir dönemdi. Hiç savaş veya adaletsizlik olmadığı için bu bir barış ve sükunet dönemiydi.
Altın ırk, sonunda huzurlu bir uykuya dalar gibi sakince öldü. Fakat bunun sonunda dünyada artık hiç insan kalmadı. Bu boşluğu doldurmak için Yunan tanrıları, uzun süre yaşayabilen ancak çok yavaş büyüyen gümüş ırkı yarattı. Bu ırkın çocukları anneleri tarafından özenle yetiştirilir. Ama yetişkin olana kadar yüz yıl çocuk olarak kalırlardı. Ancak sıkıcı ve aptallardı. Sürekli birbirleriyle kavga edip savaşmaktan başka bir şey bilmezler ve yetişkinliğe ulaştıklarında da hızlı ölürlerdi. Bütün bunların yanında tanrılara tapınmak şöyle dursun, onlara saygı duymayı da reddederlerdi. Bu sebeple de Zeus'u kızdırdılar ve yer altına sürgün edildiler. Zeus daha sonra kilden yeni bir ırk yarattı. Bu ırk, bronz, zırh giyer ve metal nesneler kullanırdı. Bu yüzden onlara bronz ırk denildi. Gümüş ırk gibi onlar da saldırgandı ve kanlı savaşlarda kendi kendilerini yok ettiler. Ve sonunda insan ırkı yaratıldı. Kimilerine göre insan ırkının yaratıcısı, büyük titan sanatkarı Prometheus'tur. Bu ırkın gerçek yaratıcısı olsun ya da olmasın, Prometheus kesinlikle insanlığın koruyucusudur. İnsanlara tıp, denizcilik gibi önemli pek çok konuda beceriler öğretmiş, hayvan etlerinin kendilerine kalacak ve tanrılara kurban edilecek kısımlarını nasıl ayıracaklarını göstermiştir. Geçmişte insanlar bir hayvanı öldürdüklerinde tanrılara etin hangi kısmını ne kadar sunacakları konusunda anlaşamazlardı. Prometheus çok akıllıca bir şekilde hayvanların et kısımlarını hayvanın derisine ve yağ kısımlarını da kemiklerine sardı. Zeus bunlar arasından yağ sarılmış kemiği seçti ve sonradan kandırıldığını anladığında o kadar sinirlendi ki insanlara ateşi vermeyi reddetti. İnsanların tarafını tutan Prometheus, Olimpos Dağı'ndan bir kıvılcım çaldı. Bu kıvılcımı insanlara getirene kadar güvenli bir şekilde yanmaya devam edebilmesi için bir rezene yaprağına sardı. Dünyaya ateşi getirmesiyle insanlar evlerini ısıtabildi ve yemeklerini pişirebildiler. Bu hırsızlığın cezası olarak Zeus, Prometheus'u dünya ile kaos arasındaki sınırda olduğu söylenen bir kayaya zincirledi. Prometheus orada her gün akciğerlerini yemeye gelen bir kartal tarafından cezalandırılmaktaydı. Kartal her sabah gelir ve akşam olana kadar Prometheus'un ciğerini gagalar, akşam olunca ayrılırdı. Ciğer ertesi gün tekrar kartalın gagalayabilmesi için gece boyunca kendini onarırdı. Prometheus kendi yerine geçecek birini bulana dek burada bağlı kalacaktı. Binlerce yıl sonra Chiron adında yaralı bir at adam Prometheus'u kurtarmaya gönüllü oldu ve yerini almak istedi. Fakat kayaya yaklaştığı anda Zeus onu bir takım yıldızına dönüştürdü. Tam bu sırada kahraman Herakles kartalı öldürerek Prometheus'un acısına son verdi. Prometheus insanlar için ateşi çalınca Zeus insanları da cezalandırmak istedi. Bu yüzden de Pandora isminde inanılmaz derecede güzel, ölümlü bir kadın yarattı.
Pandora, Prometheus'un kardeşi Epimetheus ile evlendi ve Epimetheus onu dünyaya getirdi. Dünyaya giderken tanrılar ona bir çömleğin içinde pek çok armağan verdiler. Pandora, felaket ve salgın hastalıklarla dolu çömleği dünyada açtığında insanlar bu sefil hayata mahkum kaldı. Çömlekte pozitif olan tek bir şey vardı, o da insan ırkının tek teselli kaynağı olacak olan umuttu.